Yeniden merhabalar arkadaşlar.
Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Başladığımız gibi de öldürmezsin ama ya.
<laughs> Bugün sizlerle birlikte ne oynuyorduk Mete?
1v1 Murder Mystery 2.
Öldüm. Şimdi burada kimse yok. Özel server aldık. Sonra böyle şeyler seçiyoruz. Öldürme lütfen. Şeyler seçiyoruz. Sonra böyle kapışıyoruz işte. Gördüğünüz gibi böyle. Bu arada yeni tabancam nasıl?
Ama nasıl zor?
Dıt dıt dıt. Dıt dıt.
Arkadaşlar benimki onunkine bin basa bu arada.
Yürü git lan.
Gelin.
Öldüm. Tamam hadi başlayalım. Şimdi katilin kim olacağını burada taş kağıt makas yaparak belirleyelim. Geri kalan da şerif olur, tamam mı?
Tamam.
Ben katilim.
Tamam. O zaman sen beni öldür.
Bir dakika arkadaşlar. Öldüreyim. Gel.
Gelsin. Aynı videoyu başladığımız yerden. Gel.
Arkadaşlar dondu benim. Heh.
Öldür beni.
Gel öldüreyim. Ya sen beni öldüreceksin gibi duruyor da.
Ben katil değilim. Şerif ben.
Heh. Gel şimdi. Mete bende biraz hani şey.
Oturdum lan ben.
Bu arada Mete'nin gerçek saçı kırmızı ama bende gri olarak gözüküyor. Bug oluştu. Mete şimdi şerif olacak.
Aldım hadi.
Gel lan buraya.
Vurdun mu? Tamam.
Miraç geldi mi doktor?
Bu arada şimdi ben gene şeyim, ben şerifim.
Evet.
Katil öldürene kadar devam.
Evet. Devam ki.
Dur öldürme beni. Aynen öyle.
Biliyorum.
Öldür.
Bende de biraz dondu. Şimdi Mete'yi öldürmeye gidiyorum. <laughs> Bekliyorum seni Meteciğim.
Bir ne oldu? Başladım. Bu ne?
Bir dakika şu ne? Arkadaşlar çok komik. Şöyle elinde şöyle elin şey kopmuş bir biçimde. Mete ne oldu Mete? Mete ne oldu Mete? Sakin.
Uy!
Seslerden anlıyorum. Şimdi ben şerif olacağım. Sen öl.
Şimdi ikimiz de şerifiz.
Nasıl? Hayır ya. Sen öldürdün ya beni.
Zaten sen şerif ol, beni öldür ama.
Bir dakika. Bir dakika. Oyun açıldı mı? Öldüreyim mi?
Öldür. Vuramadım. O lan ben vurdum, sen vurdun.
Vurulmuyor. Hı.
Oturuyorum gene.
Arkadaşlar ben...
Ben hep oturuyorum ya.
Evet ya.
Şimdi bekle. Ne yapayım?
Sen katilsin. Haberin olsun.
Diyor.
Özür dilerim. Çok heveslenmişim. Videoya başlamadan önce o da beni öldürmüştü ama. Garajda olduğunu gör. Mete! Kızı... He, kılıç.
Aa, arkamda olduğunu bilmiyordum.
Sen gene şerifsin.
Garajdan ben öldürmem ama, tamam mı direkt?
Tam katil öldürene kadar.
Ben şimdi normal silah seçeyim mi arkadaşlar? Yani benim normalde de böyle silahım var. Alayım. Yanlışlıkla bıçak alıyordum. Miraç geldi mi? Doktor kalp ağrısı. Neredesin?
Bir dakika dur. Tamam. Ne öldürme.
Ya Mete gelme. Tuvalette olduğunu gördüm. Ne demek şimdi bu duruma?
Görsen ne işe yarar oğlum?
Görsen ne işe yarıyor? OLM. Arkandayım. <laughs> Geliyor, öldüm. Ya arkadaşlar çok internet çekmiyor bu arada.
Evet ya.
Bacak açtım biraz önce ben. Aa, yanlışlıkla kılıç aldım.
Tamam ben size geleyim.
Sağ ol, dur. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Hemen ne alsam? Şunu alayım. Şu rengarenk arkadaşlar severim.
Bir dakika dur bakayım.
Aa, yeşilmiş.
Bakayım.
Bak bak buraya.
Yo rengarenk.
Ne rengarenk? Gör körü. <laughs> Renk körü.
Tamam sen gene şeysin bu arada. Sen katil olacaksın, gel ben seni öldüreyim.
Öldür beni.
Hangi sandın bu arada, ben de alayım. Şunu mu?
Öldür beni. Neredesin? Dan. Şimdi hemen ağzımız açık, çok komik duruyor yalnız.
Vur.
Hemen şey yapalım. Yanlışlıkla ne aldım, bu ne? Bir öldürsene beni bir daha. Yanlışlıkla istemediğim bir şeyi aldım.
Dur bekle. Gel öldüreyim.
Geliyorum buraya.
Tamam şimdi ben gene şerifim, sen katilsin. Arkadaşlar öldüreyim mi? Arkadaşlar bu kill öldürme ben size gelsin, tamam mı?
Öldürebilirsen tabii ki. Arkadaşlar ama like atın siz yine. Şimdi Mete'yi göreyim. Mete'yi gördüm, kaç.
Arkadaşlar bunu vurursam abone olursunuz.
Evet. Nerede?
Oyun dur dur öldürme. Heh.
Dur lan. Elinde silah var mı?
Bak.
Lan. Ula haya.
Uy!
Vurdu.
Arkadaşlar abone oluyorsunuz.
Ya evet, abone olun ama. Ve üzgünüm ama.
Şimdi sen beni öldürüyorsun. Şerifsin sen.
Tamam hemen öldüreyim. Bekle lan.
Aynısını mı aldın?
Öldün mü? Ne?
Ben gene oturuyorum.
Sonunda ya. Mete hep oturuyor arkadaşlar. <laughs> Mete üşengeç kardeşim.
Yat aşağı.
Nerede Mete'yi bulayım, hemen öldüreyim ya. Şu bitsin. Şu olay bir bitsin. Başka bir şey.
Bunun ikilisi vardı. Ben tekli almışım.
Oy!
Ya sen beni bir kere öldür de bu sayılmaz. Ben yanlış şey yaptım.
Tamam. Şimdi <laughs> kamera dondu. Mete'nin donsuz hali gözüktü bu arada. Arkadaşlar Mete'nin donsuz hali için öldürürüz.
Sen gel beni bir kere öldür ya.
Neredesin? Gel buraya. Buradayım bak. Gel gel.
Hayır oğlum.
Buradayım.
Ha öldür beni bir kere.
Ölmüyor. Mete gel yanıma. Mete!
Öldür beni. Vur.
Dondu. Öldürdün mü? Mete yine yapacaktı. Şey yaptı.
Şunun ikili hali vardı ya.
Yok.
Vardı, sen aldın mı? Ben neyse o zaman şunu alayım ya. Şu.
Ay geliyor. Ya nasıl öldür?
Şimdi sen gel, kim alacak?
Aynı anda öldürdük değil mi?
Ben aldım.
Hayır.
Tamam.
Sen taş yaptın.
Ha sen de yaptın ha.
<laughs> Ya.
Ben de.
Of ya.
Ben şimdi geri katilim.
Bir dakika arkadaşlar, hemen şuradan. Kırmızı. Ay ne oldu be? Ay ne oluyor? Ne oluyor? Bekle, öldürme beni lütfen. Ben neredeyim lan? Lan ne yapıyorsun? Bilgisayarı kırdı le. Mete! <laughs> Geliyor. Ay şimdi sıçtık. <laughs> Kaç kaç. Öldük. Dıradın. Baksana nasıl yapmışım. Yeri öpüyorum resmen.
Ben seni burada öldürdüm bu arada.
Arkadaşlar dondu, evet beni orada öldürdü. Biraz da ben katil olayım ya.
Hayır öldürsün.
Katil vs atsak. Nerede bu? Yes be! Dere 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 dere. Cim bom bom. Şimdi ben katil olacağım değil mi? Beni öldürün bir kardeşim.
Ben neredesin?
Sen neredesin? Öldürdün mü? Heh.
Peki ben
Ben osurdum şimdi. Şimdi katil olayım hemen. Cim bom bom.
Arkadaşlar dün buna girdik İrem'le. Ağladı ya.
Neden acaba?
Arkadaşlar öldürüyorum. Kime bakarsınız.
Kelime... Ay.
Mesela ben buradaydım.
Öldürdüm.
Oyun ya.
Evet arkadaşlar. Mete'yi şimdi bulalım.
Öldür.
<laughs> Mete'nin ekranını zıplıyorum. Çok komik. Keşke gösterebilsem. Şöyle yapıyorum.
Arkadaşlar biz burada televizyon izliyoruz. Rahatsız etmeyelim lütfen.
Mete.
Gelme.
Gel lan.
Gelme.
<laughs> Gelme üstüme, gelme.
Gelme. Gelme. Ne yapıyorsun oğlum sen?
<laughs>
Gelme. Gelme.
Mete'nin kafası uçtu. Ben yine şey oldum. Şaka bo. Dıdı. Mete'yi ben... Lan ne oldu? Ekranıma ne oldu? Siyah ekran verdi. Gel lan buraya.
<laughs> Arkamdan gel.
<laughs>
Gel lan gel. Sen o zaman kesik olsun. Güzel mi? Şimdi ben katilim, beni öldüremez.
Ya vurdu ya. Videoya yavaş yavaş mı versek?
Dur son hayır olsun sana bir de şey.
Son tur. Arkadaşlar bu benim oyunum dondu.
Öldür beni hemen bir.
Ben öldüreceğim, sonra sen beni öldüreceksin. Çünkü ben yanlışlıkla <laughs> şey aldım. Kılıç. Neredesin?
Sen beni öldür.
Mete'de uçuyorum ben arkadaşlar.
Ben de seni öldüreceğim.
İkimiz de öldük. Oh. <laughs>
Zaten ben katilim, sen şerifsin değil mi?
Of.
İlan dur. Şey alsana sen. Ay. Hangisini aldın? Heh. İlan ben onun şeyini alayım mı bak?
Valorant'taki şeye benziyor.
Bak ben de bunu aldım. Dur bir öldürme.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Nasıl? Ben öldürmeyeceğim.
Evet arkadaşlar, geldik videomuz sonuna. Kanalıma abone olmayı ve Mete'nin kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın siz de.
Dur ben de geliyorum dur. Bitirme dur.
Tamam.
Bekle.
Mete gelsin.
Heh, arkadaşlar sizi çok seviyorum. Görüşürüz.